Bize verdikleri ise izin sadece insani yardım. Götürün birazcık makarna bırakın, birazcık yardım bırakın. Biz bunu kabul etmiyoruz. Ha bunları da yapacağız. Elimizden geldiğince bunları da yapmayacak mıyız? Yapacağız, görevimiz. Ama bizim derdimiz sadece bu değil. Biz olaya İslami bakıyoruz. Bizim derdimiz Gazze'de akan kanın durması mı? Vallahi akan kanın durması değil. Bizim derdimiz Gazze'de akan Müslüman kardeşlerimizle birlikte bizim de kanlarımızın aynı coğrafyada akması. İşte bundan dolayı diyoruz ki sloganımız şudur. Gazze'ye insani yardımdan önce İslami yardım istiyoruz. Makarnadan önce Müslümanlar için orada bir cihat kapısının açılmasını istiyoruz. Başka yolu yoktur. Bizim derdimiz Gazze'deki kanın durması değil. Bizim derdimiz Gazze'ye tağuti sistemlerin, batıl sistemlerin, batıl fikirlerin yardıma gitmesi değil. Bize diyorlar ki şu ülke yardıma girsin. Girmesin sevgili Müslümanlar. Vallahi girmesin. Girse ne götürecek? Biri girse necis akidesini götürecek. Biri girse Batı emperyalizmine, özür dilerim, köpek olmayı götürecek. Onların ihanetine ortak olmayı götürecek. Başka bir sözle Müslüman devlet girse Gazze'ye İsrail'in zulmünü bitirip kendisi laik demokrat sistemini götürecek. Hiçbirini istemiyoruz. Gelip kendi laik demokrat sistemlerine, kendi batıl akidelerine kul köle yapacaksa Gazze'yi o devletler, biz onların yardımını istemiyoruz. Biz 20 yıl boyunca savaşırız. Savaşmadık mı biz İslam ümmeti olarak? Vallahi savaştık. 20 yıl savaşırız, 30 yıl savaşırız, 40 yıl savaşırız, kaybetmeyiz de tağutun hükmüne razı olduğumuz bir günde yerle bir oluruz. Dedik ya, ölmekle yenilmeyiz ama kafire benzediğimiz gün yeniliriz. İşte bizim niyetimiz budur. Biz olaya İslami bakıyoruz. Allah inşallah hepimize şehadet ruhunu, cihat ruhunu tekrardan kazanmayı nasip etsin. Allah'ın şeriatını savunabilme cesaretini hepimize nasip eylesin. İnşallah Allah Kudüs'te bir araya gelebilmeyi, bazılarımıza şehit olabilmeyi, bazılarımıza Kudüs'ü kurtarabilmeyi nasip etsin.